Ablası da iyiymiş ha. <laughs> Direkt soruyorlar abla kimmiş? Merhabalar, Blue Lock 9. bölümün beraberce reaksiyon videosunu çekmek için karşınızdayım. İyi seyirler. Bakalım bugünkü PowerPoint bölümünde umarım bir Rin'in golünü görürüz.
兄ちゃんは誰にも負けない。
Acayip Sasuke Itachi'nin çocukluğu gibi başladılar.
兄ちゃんみたいに強くてかっこいい。
Yani bu sahne Itachi'nin o kunayı fırlatmasına benzetilebilir. Direkt paralel yani.
リン。世界一のストライカーに俺もなれるかな。
Ya animasyon var ya, PowerPoint harbiden ya. Abi şu frame'i arttır ya o saniyede.
ごめん兄ちゃん。
İki fotoğraf gördüm. Meğerse orada aslında Rin'in daha yetenekli olduğunu anlıyor olabilir. Abisi deminden beri çalışıyor.
で出てるだけでもすごいのに。
Aa, annelerin babalarını göreceğiz.
サッカー全然わからんけど。
Ya babasına hiç benzemiyormuş ya. Isagi. Meguru kimdi ya? Ha, Ronaldinho, tamam. Bu annesine benziyor.
うちもです。
Tamam, burada futbolcular herkes annesine benziyor.
同じチーム。気づいたよ母さん。
Ablası da iyiymiş ha. <laughs> Direkt soruyorlar abla kimmiş?
美人兄弟やんけ。
Gördünüz mü? Aynı tepkiyi koyduk.
ヒョウマ、あの頃みたいな顔したね。
Aralarda köpek balığı da var ha.
どうなってんだ監督。この試合の意味想定以上に。
Oğlum bu direktörler var ya, biraz kötü adam olarak çok abartıyorlar.
言い訳はいらねえんだよ。
Yani şimdi animede kötü karakter yok ya. <laughs> Antagonisti kime yapalım? Abi bas bu direktörlere antagonistik karakterlerine.
見たか、俺決死の回し蹴りおさっくり。
Ama yalan yok, iyi korudu.
ナイススプリントや、ちぎりくん。
Reo veriyordur. Ha.
ナイスゴール。
Bu arada Reo'nun çok güzel bir golü olacak. Bir ufaktan spoiler verdim ama. Yani doğru hatırlıyorsam.
俺もっといける。
まず前半を総括する。
En karizmatik adam. Jinpachi Ego. İsmi kadar karizmatik ya.
刻んでおく必要がある。
我々は作戦練習の時よりも距離を詰め、潔与一を常に隣に置くことで自分の選択肢を大幅。
Evet, PowerPoint.
俺のための死に役が必要だ。
Kısaca aslında stratejiye uymadılar.
潔がちょうど使いやすかっただけだ。
Pardon, stratejiye uyduklarında yapamadılar, golü atamadılar.
死に役ね。いい答えだ。あんなものは練習では生み出が自らを主役だ と信じ、戦い抜くための エゴがお前らにはある。
Aslında herkes egolu olunca, herkes gol atmak isteyince karşıdaki takımın sağa solu karıştı.
それがこの 展開を生んだんだ。だが、後半も 同じように行くとは限らない。
Bizim Blue Lock'ta adamlar defansta oynasa bile forvete geliyor gol atmak için.
いや、む しろ行くわけがない。喜 んで調子 に乗るのは今この瞬間で終わりにしろ。
Kısaca onu söylüyor aslında.
お前らはまだ何も成し遂げていない。
De ama çok da şımarmayın.
満足するな。
Popolarınız üzerine rahat rahat da oturmayın yani.
攻 め続けろ。最後の1秒まで己が主役である ことを 放棄するな。
Adam kısaca diyor ki taktik maktik yok, bam bam bam.
以上。フォーメーションは変えない。
Yalnız Jinpachi öyle adamları gaza getiremezsin.
後半の指示は一つだけだ。圧勝しろ。
Levent Kırca misali, onların hepsini pataklayacaksın.
そうだ、俺たちはみんなで。俺が聞いて れば。
Sendo da hiçbir şey yapamadı ha.
いいとこに戻ってきたぞ天才。後半の修正についてだ。
Adam çıkıyor.
前半最後の攻撃は形になってたからね。
Adam duş aldı lan.
ああやって人数かければ相手もビビるし。
Herhalde çıkıyor yerine o.
監督にフォーメーションいじってもらう。
ああ、好きにしろよ。もう関係ねえし。
Evet, çıktı adam. Duşunu aldı oğlum.
何言ってんだ。
Durulandı, bitti.
知るか。
Kremini de sürüyor.
俺はそこのキャプテンとの賭けに乗ってた。
Oho.
これが現実。
Ezikledikçe ezikliyor.
まあ俺はもともとブルーロックに興だけで十分。
Aslında adam geldi Blue Lock'un amacına bakmak için.
これ 以上ここにいる意味はない。
Zaten hepsinin amacı Blue Lock'un egoist olmak olduğu için herkes forvetçi, onu teyit etmek için geldi.
待ってくれよ天才ちゃん。なんなみ んな勝手な賭けして。俺たちは弱い。
Adam süper saiyajin olacak ha. Kısaca anladım, artık biz güçsüzüz.
こ のま まじゃアンダー20を乗っ取られて、
Ama karizmatik bir karakter bu.
こんなにヒリヒリすることは生まれて初めてだぜ。
İsmini unuttum ya.
今さら気づいても遅えよ。
おい天才、俺という生命 体はお 前が戦 う理由には なんねえか。
Önce gıcık oldum buna ama iyi karakter ha. İyi pozları var yani adamın.
この流れが目的か。俺とお前だ。
Ama Shido gaza getirdi o adamı. Adam başlangıçta Hannibal Lecter gibi takıldı. Ağzından maske bilmem ne.
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は俺を超えられない。
Ama güzel hareketti bu şimdi.
クソ兄貴。
僕の将来の夢は兄ちゃんみたいなサッカー選手になることです。
Flashback.
そして兄ちゃんが世界一、僕が世界二のストライカーになってワールドカップで優勝します。
Putain. Bir de var ya, Naruto Shippuden'in Homecoming orijinal soundtrack'ı da koy.
愛し兄弟。
化け物じゃん。
Baka Aniki yerine de Ototo'yu koysunlar cümle olarak.
今のコー ス甘いぞ。リン。マジ？
Tamam olacak. Al, al sana Naruto Shippuden.
次気 をつける。もうワンテンポ。
は楽しい。
PowerPoint.
兄ちゃんといれば俺は無敵になれる。
Bu arada arkadaşlar hani bunun da sebebi çok kısa bir zaman aralıkta
俺は兄ちゃん と世界 一 になるんだ。
うっしゃ！
kısa bir cümleleri, cümle diyorum. Kısa bütçeleri vardı. Tabii kulağımda o sesler varken zor duyuyorum kendimi.
け、当 たりだ。
くだらねえうんつ。
絶対追いついてみせる。
Adam gidiyor.
兄ちゃん。
Orada herhalde gözü fazla açılacak.
次に会う時は俺も
Beğenmeyecek ülkesini. Bu ne lan diyecek falan.
世界で
Adam abanmış ama. Bu arada o da bir başarısız oldu ki Blue Lock'a geldi. Öyle değil mi? Çünkü Blue Lock'ta anladığım kadarıyla
今のコース甘いんじゃね？
geri geldi.
兄ち
Gözü açılmış. <laughs> Başarısız olmuş ki Rin Blue Lock'a gitmiş diye düşünüyorum.
ゃん。いつもニュース見てたよ。レアール下部で試合出てゴールも決めて。意味なんか。
うっせえよ。
Adam sinirlendi.
それは世界を知らない奴が言う言葉だ。
Fazla iyi insanlar gördü.
なん だよそれ。
Baktı en iyi oyuncu olamayacak.
一緒に戦おうって俺の次にすごく言うために帰ってきたのかよ。
Oha ben unutmuşum ya mangadan.
そんな兄ちゃん見たくない。
Aslında Sae başaramayacağını anlayınca sinirleniyor.
俺は、俺が一緒に夢を見たのはそんな兄ちゃんじゃない。
Diyor ki sen olacaksın en iyi oyuncu. Çünkü başlangıçta o ilk vuruşu atarak Rin aslında daha yetenekli olduğunu gösterdi.
今わ かっ
Ha çocuklukta.
ぬるいな。
Aslında adamın hayalini kırdılar orada.
このワンオ、俺たちの夢はここで終わりだ。
O güzelmiş. Unuttum bu sahneyi.
嫌だよ。勝 手に 決めんなよ兄ちゃん。
Aslında güzel bir flashback.
俺 こんな勝負したくないよ。
Diyor ki beni yensen hayallerimize devam, yenmezsen hayallerimize iptal.
行くぞ。
Tabii ama Rin yetişemeyecek.
これが今の兄ちゃんのレベル。
お前は俺のいないこの4 年間。
4 sene olmuş mu be? Belki de bilerek böyle onu ezdi ki hırslansın daha da, hani bir Sasuke gibi.
終わりだな。お前に価値なんかねえ んだよ。
O ağır oldu. Diyor ki hiçbir değerin yok gözümde.
消えろ、リン。
Aslında hayalini yok etti.
俺の 人生にもうお前はいらない。
Ama hayallerini yok edince Rin de şey diyor. Ya, tamam abi sen artık hayalin peşinde değilsen ben de niye peşine gideyim falan. O da sinirlendi diyor.
サッカーは もういいよ。
Bana bağlı olarak mı oynuyorsun?
結局 俺は兄 ちゃんの隣にいたか っ ただけで、になるための練習 相手でしか なくて、
Sen de kendi hayallerin olsun. Tamam değer vermiyorum. Sen bir kardeşsin o kadar. Oğlum bunlarda ayar yok ya. Ya çok iyi olacaksın, ya duygusuz olacaksın, ya da birisine bağlı olacaksın.
利用価値がなくなったいらな い人間で、俺が見てた兄ちゃんは
Yine Isagi Yuichi candır ya, bakmayın siz.
全部。
<laughs> Adam orta orta yani, normal.
俺たち二人 で世界 一になるぞ。
O normal lan bunlar.
Ama güzel bir flashback'ti yani. Dedim ki yani yine çok böyle sıkıcı olur. En azından Sai Hitoshi'nin niye böyle olduğu, Rin ve Sai arasındaki gerilim niye böyle olduğunu falan güzel idi.
嫌だ。嫌だ。もう、なかったことになんかで きない。
Burada da toparlanıyor. Diyor ki tamam abime bağlı başladım ama kendim de o kadar emek verdim.
嘘なんかじゃ ない。
O kadar da değil.
殺す。
Of abi adam Sharingan'ı açmaya ramak kaldı ha.
許さない。
に
俺はサッカーをする。
Yine dengesiz ki diyor ki oynayacağım bu sefer Sai Hitoshi'nin hayalini yıkmak için.
ち、めん どくせえ。やっぱ出てきやがったか、あの ショックが。
Ha, antenli adam geldi.
どう対策しましょう。
一人では 簡単に崩 させない し、ど うせあの置物監督に使いこなせる素材じゃない。
Shido da harbi sıkıntı ha. Yani alana girdiği anda vücudu komple nasıl yani gol atarım diye böyle evriliyor, bir şekilde atıyor.
それ より 気になるのは、俺たちにも扱いきれなかったあの指導流星。
Aslında kötü bir bölüm değildi yani sadece boş bir flashback olacağını düşündüm ama hem Sai Hitoshi'nin demiş olduğum gibi kardeş ilişkisi geri gelmesi, Shido'nun girişi aslında bir sonraki bölüm çok güzel olacak. Tabi umarım 10. bölümde de hani böyle tekrar hani bir imkan zaman kısıtlaması olmaz da sonuçta çünkü bütün sezon bu maç, hatta bu yarı final diyorum. Bu yarım saati izleyebilmek için yapıldı bu sezon. Ondan dolayı bakalım ne olacağını. Beğendiyseniz yorumlarda yani belirtirsiniz. Eğer benim reaksiyon yapmamı istiyorsanız, hani izlememi istiyorsanız bu Dandadan için geçerli, Dragon Ball Daima başka bir anime olur. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben de yorumlarınıza göre en azından içerik yaparım. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Burak Güzelsoy. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao.